Hayat devam etmektedir,
Evet, Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı akşam şaman ateşinden yansıyan kareler. 5 katlı apartmanımın arka bahçesinde milli bir şaman ateşi can dostlar. Tüm gönüldaşlarımızın akşamı güzel olsun. En derin saygı ve hürmetler. Duvarda yer alan eserler tamamı bana aittir. B-52 yani ağır bombardıman uçağıdır. Hiroşima ve Nagasaki'ye atom bombasının atıldığı eskiden nakliye uçağıydı. Fakat atom bombasının atıldığı uçağa çevrilen B-52 silüeti buradadır. Evet, daha değişik çalışmalarım da var. Bunlar bir şaheserdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın hilal içine geçmiş kılıcı, Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Atsız Ata'nın imzası. Evet, bir de bozkurdumuz var. Hepsi kendi şaheserlerim arkadaşlar. Evet. Aksaray ilinden, Selçuklular döneminde askeri üs konumunda olan Aksaray ilinden yansıyan kareler. Yaşasın kutsal Türk devleti diyoruz. Ümitlerin bittiği yerde Türk'ün kudreti başlar arkadaşlar. Evet. En derin saygı ve hürmetler. Alandayız, sahadayız. Yer Aksaray Merkez 5 katlı apartmanımın arkasında yer alan bahçemde yanan şaman ateşi. En derin saygılar.